Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Başlıkta anlayacağınız üzere Poco X üç telefonumuza veda ediyoruz ve yeni telefonumuz Honor doksan kutu açılışında birlikteyiz. Honor doksanın arkadaşlar detaylı incelemesi, yorumlarını daha sonraki videolarda yapacağız. Şu an akşam saat on buçuk, işten dolayı anca eve gelebildim. Bu sebeple biraz kutu açılışı gece kaldı. Yine elimden geldiğince bilgileri sizlerle paylaşacağım. Kutu içerisinden neler çıkıyor, teknik verileri neler. Daha önce hatta birkaç gün, birkaç gün veya birkaç hafta önce diyelim, bir telefon karşılaştırma videosu yapmıştık. Oradan özelliklerine bahsetmiştik. Şöyle paketleyip patpatı sarmışlar. Hepsi buradan kulaklık kampanyası ile birlikte aldık. Şu kulaklığı da kutu açılışını yapalım. Şuna da değiniriz. Özelliklerine Rusça yazıyor galiba bu tarafta. Evet, görüntü şöyle göstereyim. Gürültü engelleyici varmış. Ondan sonra otuz beş saatlik uzun batarya, beş nokta üç Bluetooth özelliği varmış. Başka yan tarafta da aynı özelliklerden falan bahsediyor. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Daha önce bu Honor kampanyasında Earbuds X üç veriyorlardı. bin iki yüz T L'lik. Onu sanırım artık kampanyadan çıkarmışlar. Bu telefonun fiyatı arkadaşlar bin beş yüz liraya kadar düştü. Biz en son ilk çıktığı zamanlarda da baktığımızda bin beş yüz bin altı yüz civarlarında satılıyordu kulaklık hediyesiyle birlikte. Şöyle göstereyim. I M E'si gözükürse yine onu kapatırız. Şöyle paketi bu şekilde arkadaşlar. Şuradan hemen naylonunu yırtalım. Çizdik. Kesemedik herhalde şuradan. Çok fazla kutuya zarar vermeden ne olur ne olmaz. Has, arızalı çıkabilir. Geri göndermemiz gerekebilir. Kutuya zarar vermeden şöyle naylonunu yırtalım. Honor, Honor arkadaşlar ilk başlarda Huawei'in alt markası olarak piyasaya çıktı. Daha sonralarda Huawei markasından ayrıldı. Şöyle kutu çıkartalım. Teknik özelliklerine bakacağız. Şöyle telefonumuz Poco X üç Pro arkadaşlar. Şu an kaydı onunla yapıyoruz. S yirmi F mevcut değil elimizde. Şu arkada I M E I var, onu çıkarttık. Ondan sonra arkasını göstereyim. Gece siyahı isimli aldık. Şurada da barkod varmış. Bunu da sansürleyeceğiz. Bize iş çıktı. Şöyle kutusu çıktı arkadaşlar. Şöyle sim iğnesi var. İçinden bir tane silikon kılıf çıktı. Poco X üç Pro'da da vardı bu. Buna benzer bir kılıf. Yani çok sert bir kılıf değil. Poco'dakine göre biraz daha yumuşak, elastik. Ama ben bir kılıf siparişi verdim. O kılıf gelince de yine bir karşılaştırma yaparız. Bir, bir yerde tavsiye okumuştum. Kullanma kılavuzları, garanti belgesi falan filan. Sim iğnesi arkadaşlar.
Ve altmış altı wattlık hızlı şarjımız, süper şarjımız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bataryası yine şarj kablosu içinde. Pahalı modellere göre bazılarında çıkmıyor biliyorsunuz bunlar. Şimdi şunları koyalım. Telefonu açmadan önce ben arkasındaki Şimdi arkadaşlar telefon gerçekten çok hafif gözüküyor. Arkası güzel. Şöyle bakın, parmak izi tutuyor mu? Şu an etiket lekesi var. Parmak izi burada kalmıyor. Ekran üzerinde jelatini var. Elimizdeki ısıdan dolayı bir buhar gibi bir şey oldu ama üzerindeki jelatin arkadaşlar kavisli ekran olduğu için şöyle göstereyim. Kavisli ekran olduğu için tam kaplamış bu üzerindeki etiket. Ama şu an bunlara ekran koruyucu tam bulamıyorlar. Gerçekten premium bir görüntüsü var. Kılıfına da koyalım. Şimdi arkadaşlar telefonu kullanıma bugün biz başlamayacağız. Bugün ben kurulumları falan yapacağım. Güncellemesi varsa güncelleme yapacağım. Ondan sonra hazır içinde uygulama falan yokken hot resetini falan yaparız. Ondan sonra da kullanıma başladığımız zaman yine kullanım videosu geçeriz. Şöyle kameraları tam kapatmadı. Parmak izi okuyucu ekran içinde. Şimdi teknik verilerine bakalım. Ekran gövde oranı yüzde doksan sekiz olması lazım. Şöyle koyayım telefonu. beş yüz on iki gigabayt hafıza, on iki gigabayt RAM, Snapdragon yedi Gen bir işlemcisi var. AMOLED ekrana sahip arkadaşlar. O L E D değil. Bazı yerlerde O L E D diye yazmışlar ama AMOLED ekran. Şöyle power tuşuna basıyorum. Telefon evet açıldı. Honor doksan Android yazısı geldi. AMOLED ekranın şurada zaten yansımadan da görüyorsunuz. İlk defa benim deneyimleyeceğim bir ekran tarzı olacak AMOLED. Daha önce kullandığım telefonlar I P S L C D'ydi. Bakın arkadaşlar kılıfta da böyle buharlaşma oldu. Kılıf içinde biraz tozlanma var herhalde. Magic O S yazılımıyla geliyor. Yazılım arkadaşlar Xiaomi telefonlardaki şu an Harmony O S''a geçtiler. Bizim telefonlara güncelleme gelmiyor yani Poco telefonlara. O yüzden ondaki arayüze göre bununki biraz daha sabit, sade. Yani öyle çok ahım şahım bir arayüzü yokmuş. Türkçe seçtik. Başlayın diyelim. Türkiye'yi seçiyoruz bölge olarak. Bir de arkadaşlar Huawei yazılımlarda ülkelere göre bazı ayrıntılar var. Burada lisans lisans falan bir şeyler diyor. Sim kart yok diyor. eSIM özelliği var arkadaşlar. Buraya atla diyorum. Wi-Fi var. Ama şu an şifre aklımda olmadığı için atla diyeyim buraya da Wi-Fi bağlanmayalım. Şu an tarih bu değil. Türkiye, Türkiye İstanbul saatini seçelim. Niye göremedim lan ben Türkiye İstanbul'u?
Türkiye, İstanbul diye bazı yerlerde çıkıyor. Kuveyt var, Tahran var. Neyse, burada bunu göremedik. İleri diyelim. Buraları atlarız. Google hizmetleri, bunları kabul et diyelim. Sonraki diyelim. Parmak izi algıla, yüz tanıma algıla, şifre ayarla. Atla diyorum burayı da. Şifre ayarla diyor. Şifreyi ayarlayalım bir dakika. Ayarladım. Parmak izi, bakalım parmak izini de ayarlayabilirsek. Onu da ayarlayayım iki dakika. Yüz tanımayı atladım. Tüm servisleri etkinleştir diyelim. Daha sonra hatırlat diyelim. Kat-, kullanıcı deneyimi iyileştirme programını daha sonra hatırlat dedim. Konum servisleri daha sonra bu hareketleri deneyelim. Aynen bu hareketler yukarı aşağı kaydırma bu şekilde. Arkadaşlar şurada bu geri butonu, ana menü butonu var ya, onlarla alakalı bu. Şu şekilde böyle basıp tutuyorsunuz. Pencereleri kapatma son dedik. Büyük ihtimalle onu aktif ettik. Şu an kurulum tamamlandı. Ekran geldi. Şu an burada Netflix, Facebook, işte e-posta, oyun merkezi falan yüklü. yüzde kırk yedi şarjı var. İnternet bağlantısı yok şu anda. Şuradan aşağı doğru gördüğünüz bildirim merkezini çekiyoruz. Buradan da kontrol merkezini çekiyoruz. Bluetooth, Wi-Fi vesaire ayarlı. Gördüğünüz gibi aynı iOS gibi arkadaşlar. Uygulama çekmecesi yok. Burada isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Kartları görüntülemek için, kartları görüntülemek için uygulama simgelerini yukarı kaydırın demiş. Bu şekilde, şu şekilde bir kaydırma uygulama yok. Gördüğünüz gibi sade bir arayüz. Farklı bir şey yok. Burada bir Google haberler gibi bir kısım var. Onu isterseniz kapatabiliyorsunuz. Bunda kapanıyor mu bilmiyorum. Şuradan kontrol merkezini açtıktan sonra sağ ve sola kaydırıp diğerleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bakın burada e, Edge'lerde olduğu gibi menüler var. Anladım diyelim. Gördüğünüz burada kavisli ekranda. Bunu geri kaydırıp kapatabiliyoruz. Şöyle bir ayarlara girip şuradan Honor kimliğiyle giriş yap diyor. Wi-Fi bağlanımı diyor. Telefon hakkında ya gelelim. Buradaki teknik verilerine, özelliklere bakalım. Arkadaşlar beş G özelliği var. Magic üç, Magic O S yedi nokta bir var. Android sürümü on üçmüş. on iki gigabayt artı yedi gigabayt da e, bellekten aldığı RAM var. Gerçi bunu şöyle söyleyeyim, bu bir aldatmacı diyebilirim. Bunun bir işe yaramadığını daha önceki bazı videolarda arkadaşlar çekmişlerdi başka kanallarda. Onu kapatabilirsem ben kapatacağım. Yani fazla hafızayı RAM olarak ekleyebiliyorsunuz diyor ama bence gereksiz. Burada e-mail falan yazıyor. Orayı durum diyelim. Wi-Fi M A C adresi falan filan, pil durumu, şarj olmuyor vesaire. Şimdi arkadaşlar detaylı incelemeyi asistan var burada. Merhaba Yoyo demiş. Bakın bu erişebilirlik özellikleri, birçok özellik var. Biyometri ve şifreler demiş. Hatta şöyle yapalım.
Bakın ekrandan çok hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. Şimdi ben Wi-Fi'ye bağlanayım arkadaşlar. Saati falan alarmı güncelleyeyim. Ondan sonra telefonda güncellemiş olalım. Şu indiriyor diyor ama aslında Wi-Fi yok. Şu anda bir şey indirmiyor. Yan tarafta arkadaşlar tuş kilidi, ses açma kapama. Bu tarafta da bakayım bir şey var mı? Şu an bakmadım bak. Kılıfı çıkartayım. Şuradan kenardan. Burada bir şey yok galiba. Sim kart yuvası nerede? Sim kart yuvası aşağılarda bir yerde herhalde arkadaşlar. Sim kart yuvası da kapatma açma ses. Sim kart yuvası nerede? Şurada bir mikrofon var. Ön taraf parmak izi tutuyor arkadaşlar. Arka tarafta bayağı hemen kılıftan dolayı leke oldu. Toz oldu. Aslında bunun arkasına güzel bir kaplama yapıp kılıfsız çok hoş olur. Güzel koruyucu bir jelatin bulabilirsek çizilmelere karşı, lekelere karşı. Sim kart yerini bulamadım bak, görüyor musunuz? Ee, arkadaşlar sürekli açık ekran olayı da var bunlarda. Evet, şu an bunu göremiyorum. Nedense ışık parlaklığından dolayı herhalde. Büyük ihtimalle de heh, şuradaymış alt tarafta sim kart yuvası. Çift sim kart destekliyor. Şu kılıfının içini güzel bir sildikten sonra da kılıfla beraber kullanırız. Telefon bu şekilde, dediğim gibi daha detaylı özellikleri daha sonraki videolarda bakarız. Sim kartı şu an takmayacağım. Çünkü bu Poco telefonumdan verileri aktarmam lazım. Verileri aktarabilmek için de önce bir Wi-Fi falan yapmam lazım. O I S kamera iki yüz megapiksel kamerası var arkadaşlar. Yine kamera özellikleri ve ayarlarına ayrı bir videoda değiniriz. İnce ayarlar nasıl yapılıyor onlara bakarız. Arkadaşlar bu jelatinleri de var ya, nasıl yapmışlar. Heh, gene tripoda dokundum. Kulaklığı bir açalım, inceleyelim. İçinde büyük ihtimalle Type-C kablosu vardır. Len ulen. Nereden açıyoruz kutuyu? Oh, tripodu devireceğiz. Kulaklık beyaz arkadaşlar. Bakalım bunu da deneyimlediğimiz zaman iki tane daha bizde kulaklık var. Onların videosu da kanalda var. Onları da deneyimleyip sizlerle paylaşırız. Kulaklığımız çıkıyor içinden. Şu şekilde. Bunun şarjı var mıdır yok mudur bilmiyorum. Yine Rusça yazıyor. Gayet hoş kulaklık. Beğendim şahsen. Kulaklığı beğendim arkadaşlar. Şu şekilde kulaklık, şurada ışığı var. Type-C. Şurada bir kutu gibi bir şey var. İçinde kullanma kılavuzu ve orta, küçük, büyük olmak üzere kauçuklarımı, silikonlarımı ne diyelim. Aa, kablo yok. Bakayım.
Aa, şaka gibi. Şarj kablosu çıkmadı arkadaşlar kutunun içinden. İlginç. Evet. Hayal kırıklığı. Normalde ufak bir şarj kablosu çıkar. Tüm kutulardan bundan çıkmadı. Neyse. Zaten evde fazlasıyla kulaklık için çıkanlardan var. Onlardan bir tanesiyle şarj ederiz. Ben normal adaptörle şarj ediyorum. Gerçi sıkıntı olur mu bilmiyorum da şu ana kadar bir zararını görmedim. Şöyle bunu da kutuyu şöyle atalım. Bu biraz uğraştıracak toplaması vesaire. Bunu da böyle koyalım. Bunu da dediğim gibi detaylı bakarız arkadaşlar. Bir diğer kulaklıklarla karşılaştırma yaparız. Uygulamasını falan yükleriz. Şu an biraz vakit geç olduğu için artık toparlanma vakti. Daha sonra detaylı videolar yorumlara yazarsınız. Gelir zaten ben de çekerim. Poco X üç Pro ile karşılaştırmasını yaparız. Diğer modellerle karşılaştırması yaparız. Neden bu telefonu seçtim? İşte bunun on yıllık telefon deneyimlerimi sizlerle paylaşırım. Neler kullandım, neler ettim. Bunları sizlerle paylaşırız. Daha sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.